Sayın Valim tekrar merhabalar. Öncelikle iyi yıllar diliyoruz. 2021 yılının ilk günlerindeyiz. Çok teşekkür ederiz yine bizim bir röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için. Hemen şunu söylemek istiyorum. Biz gazeteci olarak sizlerin yaptığı basın duyurularından birisini de gördük. Çok da etkilendik. Balıkesir Valiliği olarak, Balıkesir Valisi Hasan Şıldak olarak sizin bizzat başlattığınız bir program vardı. Uyuşturucu bağımlılığı ile ilgili. Bu konuda çok güzel bir karşılık bulunduğunu görüyoruz. Bununla ilgili biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Evet.
Kamuoyunu bilgilendirir misiniz?
Tabii ben de sizlere çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Merhaba ailesinin ve bütün vatandaşlarımızın, Balıkesirli hemşerilerimizin yeni yılını tekrar ben de kutluyorum. 2021 en başta sağlık, huzur, başarı, bereket getirsin diyorum.
İnşallah.
İfade ettiğiniz gibi Kasım ayı içinde bir proje çalışması başlattık. Valilik olarak pek çok paydaşımızla birlikte Büyükşehir Belediye'miz, üniversitelerimiz, meslek odalarımız, ticaret odamız, sanayi odamız bizim paydaşlarımız ve bize bağlı olan kamu kurum kuruluşlarının da katkılarını sağlayarak bir zincir oluşturduk. Projemiz uyuşturucu bağımlılığıyla mücadeleyi amaçlıyor, kapsıyor ve bu proje güzel de bir isim bulduk.
Kapsıyor.
Umuda kapı açıyorum, hayata tutunuyorum. İnsanlarımıza bu bataklığa maalesef sürüklenmiş olan, aslında bir hastalık olan uyuşturucu bağımlılığına, madde bağımlılığına maruz kalmış vatandaşlarımızı, bilhassa gençlerimizi bu bataklıktan tutup kurtarmak için kararlı bir mekanizma ve sistemli bir işleyiş kurmaya çalıştık. Bunu da başardık diyorum çünkü uygulamasını daha önce görev yaptığım ilimizde de, Burdur'da da biz tecrübe etmiştik. İnsanlarımıza hakikaten iyi fırsatlar sunan ve bir çember oluşturup onu bulunduğu ortamdan tutup o çemberin içine daha olumlu koşullara sokan ve orada kalmasını sağlayan takip sistemi mükemmel bir projeden bahsediyoruz. Bir başka avantajımız da ilimizde Yeşilay'ın yapılanması tamamlandı ve Yeşilay'ın da bir bağımlılıkla alakalı destek merkezi var. YEDAM isminde. Büyükşehir Belediye'miz oraya bir bina tahsis etti. Şimdi onlar da o binada çalışmaya başladılar. Şimdi biz projemizde Kamil Bey, YEDAM'la birlikte hareket edeceğiz. Bir iş bölümü yapacağız. Daha doğrusu işbirliği gerçekleştireceğiz.
Bunlar ama hep sizin kontrolünüzde gerçekleşiyor.
Kontrolümüzde, koordinasyonumuzda olacak. 20 ilçemizi kapsayan bütün kaymakamlarımızın, belediye başkanlarımızın, oralardaki ticaret odalarımızın desteğini alan bir proje çalışması. Biz 31 Aralık itibariyle 16 Kasım'da başlayan ve yaklaşık 1,5 aylık dönemde Yaklaşık 50 başvuruya sahip olan bu çalışmanın bu hafta itibariyle 59 başvuruya ulaştığını da yine memnuniyetle ifade etmek istiyorum.
Bunu hemen sorayım. Aslında çok zor bir şeydir Sayın Valim. Yani bu tip programlar çok zor programlardır.
Evet.
Bu başvuru sayısı da aslında çok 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 iyi bir başlangıç için çok iyi bir rakam.
Başlangıç için iyi bir rakam.
Bekliyor muydunuz bunu? Onu sormuş olayım.
Aslında bekliyorduk çünkü iyi anlatıldı proje, neyi hedeflediği, nasıl işleyeceği, insanları rencide etmeden, mahremiyet kurallarını sağlayarak, onlara hakikaten belli güvenceler vaat ederek ve bu inanmış bir kadroyla gerçekleştiriliyor bu çalışmalar.
En önemlisi de o galiba.
Hakikaten iyi seçilmiş, konunun uzmanı olan personelimiz, Sağlık Müdürlüğü personelimiz, Açık Kapı personelimiz bu insanlarımıza hakikaten sıcak bir el uzatıyorlar. Projenin bir başka önemli tarafı da açık kapı birimlerimiz var biliyorsunuz. İçişleri Bakanlığımızın çok önemli bir projesidir Açık Kapılar.
Doğru, doğru, doğru.
Vatandaşın doğrudan başvurup en kısa sürede başvurularına cevap aldığı bir mekanizma öngörüyor. Bu mekanizmayla projeyi birleştirdik. Vilayetimizde ve 6 ilçemizde bulunan açık kapı birimleri müracaatların yapıldığı birim olarak konumlandırıldı. Sağlık Müdürlüğümüzün bünyesinde de uyuşturucuyla mücadele birimini kurduk. Bir vali yardımcımız, tabii yeni kuruldu bu birim.
Bu yeni kuruldu değil mi Sayın Valim? Sizin talimatınızla.
Evet, bu proje kapsamında kuruldu. Bu birim bir vali yardımcımızın genel koordinasyonu altında bütün projeyi yürütüyor. Çok sıkı bir işbirliği var kurumlarımız arasında da. Ve tabii projenin yine belirgin bir farklılığı da bu insanlarımıza tedavi aşamaları ve rehabilitasyon aşamaları tamamlandıktan sonra iş imkanı sunması. İş imkanı konusunda da İşkur'la, Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla ortak çalışıyoruz.
Orayla ortak çalışıyoruz.
Onların desteğini aldık. Bu kapsamda projemizin şartlarının oluşmasında bütün desteği veren milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Üniversitelerimiz yine önemli paydaşlarımız, odalarımızla birlikte. Aslında bütün kamu birlik oldu bu çalışmada. Birlik içinde, beraberlik içinde güçlü bir iradeyle STK'lar da aynı şekilde Yeşilay en başta olmak üzere uyuşturucu gibi devletimizi ve milletimizi derinden sarsan, terörün finans kaynağı olarak da para aktarılan bir süreci Biz zaten emniyetimiz, jandarmamız marifetiyle çok güçlü operasyonlarla bu konunun üzerine de gitmiş vaziyetteyiz.
STK'lar da hakeza öyle. Aynen. Onu da görüyoruz. Sık sık yayın yapıyoruz Sayın Valim.
İlimizde son 2-3 aylık periyotta son dönemde yakalama sayılarımız hem ele geçen uyuşturucu madde hem de operasyon sayılarımızı en yüksek seviyeye çıkardık. Şimdiye kadar olanın da üstüne koyduk. Bir taraftan da bu sosyal projeyle devlet olarak şunu diyoruz vatandaşlarımıza: böyle bir sorunla, böyle bir toplumsal yarayla her koldan, dört koldan mücadele ediyoruz. Vatandaşlarımızdan da benim beklentim bilhassa muhtarlarımızdan ve her bir vatandaşımızdan çevrelerindeki kendi yakınları olabilir, akrabaları olabilir, komşuları olabilir, tanıdıkları olabilir. Bu şekilde bu duruma düşmüş, bir şekilde uyuşturucuyla tanışmış ama az çok irade gösteren kişileri bizim projemize yönlendirsinler.
Mücadele etmek isteyen.
Valilik Açık Kapı birimi onların emrinde. Yine iradesi olmayan kişiler de vatandaşlarımız tarafından ikna edilebilir. Onlara adeta yeni bir hayat vaat ediyoruz. Yani o şartlardan onları kurtaracağız. İşi gücü olmayan bu gençlerimize iş imkanı sağlayacağız ve tedavi ettireceğiz. Bununla kalmayacağız. Onları istedikleri kadar takip edeceğiz. Tahlillerini yapacağız, psikolojik destek sağlayacağız, rehberlik yapacağız, rehabilite edeceğiz. Topluma faydalı bir vatandaş olarak, sağlıklı bir insan olarak kazandırmak için biz bu iradeyi oluşturduk. Ne gerekiyorsa sağlayacağız.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim. Bizler de önemsiyorduk. Soracaktım ama onu da arada değerlendirdiniz. İnanılmaz bir operasyon ve hareketlilik seziyoruz emniyet birimleri tarafından gerçekleştirilen.
Evet.
Onu zaten söylediğiniz için bir de hala ülkemizin gündemi olan Balıkesir'de pandemi paylaşımlarda bulunuyorsunuz, uyarılarda bulunuyorsunuz ama onu da bir değerlendirirseniz tekrar lütfen.
Tabii. Evet. Memnuniyetle. Pandemi konusunda Ekim ayından itibaren görülen, Kasım ayında da pik yapan yükseliş, Aralık ilk haftasından itibaren bir düşüş trendine girdi. Düşüş trendi şu şekilde açıklayalım. Bu aşamaya kadar iyi gittik fakat belli bir yere gelip durduk. Şimdi burada ben şunu vurgulamak istiyorum. Hastanede yatan sayılarımız, yoğun bakım gören hasta sayılarımız ve ölüm sayılarımızda da nispeten azalış var. Ama istediğimiz ölçüde bir azalış henüz gerçekleşmedi. Hem vaka sayılarının hem de hastane yoğunluğumuzun daha da düşmesini bekliyoruz. Bunun için bu bize şunu gösteriyor. Hükümetimizin aldığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde alınan bu tedbirler, bilhassa sokağa çıkma kısıtlamaları, hafta sonu tüm yapılan kısıtlamalar, hafta içi de saat 21'den sonra gerçekleştirilen kısıtlamalar etkisini gösterdi.
Bu iş tedbire bağlı. En baştan beri bunu söylüyoruz. Ve artık şunu görmekteyiz geldiğimiz aşamada, bu tedbirler de ancak bir yere kadar işe yarıyor. Yani bu düşüşü ancak bu kadar bunlarla sağlayabildik.
Çok doğru, kesinlikle.
Bundan sonrası için hiç üzülmememiz için, hiç vefat olmaması için, vakaların olabildiği kadar aşağıya düşmesi için daha da fazla çaba göstermemiz gerekiyor. Bireysel olarak, vatandaşlarımız olarak o her zaman yaptığımız çağrılar, işte mesafe kuralımız, maske takılmasının istisnasız olarak her ortamda sağlanması, yine hijyene, el temizliğine çok dikkat edilmesi ki bunların ötesinde ev ziyaretleri üstünde çok duruyoruz. Evlerde gerçekleşiyor bulaşma daha ziyade, hiçbir anlamda, özellikle ev ziyaretlerinde, ev ortamlarında, kapalı ortamlarda bulaşma oluyor.
Özellikle ev ziyaretlerinde.
Hiçbir kalabalık ortamda bulunulmaması, mecbur kalındığında ise maske ve mesafeye uyularak ve en kısa sürede o ortamdan çıkmak şartıyla dikkatli olunması, bunlar temel kurallar. Bu kurallarda vatandaşlarımız esneme yapmadan tedbirlere devam ederlerse ve de en tehlikelisi olan vakalar nasıl olsa Balıkesir'de azalıyor, daha iyiye gidiyor deyip tedbirleri bırakırlarsa, rehavet oluşursa ben o durumun çok olumsuz bir tabloya dönüşeceğini görebiliyorum.
Rehavet.
Bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen tedbirlerde hiçbir esnemeye gitmeyelim. Yılbaşından önce, daha doğrusu Aralık ayından önce nasıl çok dikkatliydiysek düşüş trendinde de bu dikkatimizi devam ettirelim.
Düşüş trendindeki.
O düşüşlerin daha da güçlenmesini sağlayalım. Hep vurguladığımız gibi bu topyekün yapılacak bir mücadele. Sadece devlet tarafından alınan tedbirlerle olmuyor. Vatandaşlarımızın inanarak, duyarlılıkla tedbirlere devam etmesini arzu ediyoruz. Balıkesir bunu yapar. Yani bizi hep destekledi insanlarımız. Ben teşekkür ediyorum duyarlılıkları için, sabırları için. Çok bunalım içinde olunduğunu, sıkıldığımızı da kabul ediyoruz. Ancak bilindiği üzere yine Sağlık Bakanlığımız aşılama planlamalarını yapıyor. Kısa sürede başlayacak. Biraz daha sabır, biraz daha dikkate devam diyoruz Kamil Bey.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim. Yine ben aşıyı da Balıkesir'de başlayacak mı diye soracaktım ama öngördünüz, onu da bahsettiniz.
Evet.
Ben kapanış cümlesi olarak müsaade buyursanız şunu da söyleyeyim.
Tabii.
Söyledikleriniz çok güzel şeyler zaten. Ama ben sizin pandemiyle ilgili Balıkesir'deki hassasiyetinizin Balıkesir'de belki de mevcut bulunan durumun çok daha kötüsünün olmasını engellediğini biliyorum. Kendi adıma da meslekteki arkadaşlarım adına da diyeyim ama vatandaş adına teşekkür ederim. O konuda inanılmaz bir mücadele veriyorsunuz. Bir de sadece şu çağrıyı sizden rica edebilir miyiz diyelim. Temaslıların saklandığını görüyoruz biz zaman zaman.
Evet.
O konuda da bir çağrıda bulunabilir miyiz buradan?
Kesinlikle önemli bir konu.
Yani biraz sanki böyle özellikle esnaf kesimi vesaire biraz daha sanki böyle bir şey var.
Temaslıların, evet. Tabii bunun aslında cezai müeyyidesi de var. Bu konuda kararlarımız da var. Temaslı olanların hastalarımız tarafından birebir itiraf edilmesi, açıklanması lazım ki onlar sisteme kaydedilsin ve temaslı olarak
Bir de mahremiyetler saklanıyor değil mi Sayın Valim?
tabii kesinlikle açıklama yapılmıyor.
O da çok konuşuluyor yani açıklanıyor vesaire diyor ama öyle bir şey yok yani resmi bir açıklama olmuyor zaten.
Sadece konutlara, ikametlere bir uyarı yazısı bırakıyoruz. Bunun dışında açıklama yapılmıyor, isimler gizli tutuluyor. Temaslıların belirlenmesi ve izole edilmesi çok önemli. Zaten bir konuda şudur, hastalığın yayılma sebeplerinden biri de vakaların yeterince çevresindeki insanların tedbir almamasından dolayı aile fertlerine de vakanın sirayet etmesi, pozitife dönüşme oranımızı yükseltiyor. Bu konuya da dikkat edilmesi lazım.
Aynen öyle.
Temasların da asla gizlenmemesi gerekir. Çağrınızı ben de vatandaşlık görevi.
Bu bir vatandaşlık görevi çünkü.
Çok kritik günlerdeyiz. Yani bu kadar bakın yoğun hastalık dönemine rağmen devletimiz bu tedbirleri zamanında planlıyor, hayata geçiriyor. Herhangi bir sağlık sorunu yaşamadan, yani sağlık sistemi sekteye uğramadan, bir tıkanıklık olmadan bu işi götürüyoruz. Biraz daha sabırla çok daha güzel, sağlıklı günlere inşallah bahar aylarında ulaşmış olmayı temenni ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza sağlık diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Ben teşekkür ederim Kamil Bey.